İyi haftalar. Trump nerede? O konuya geleceğim bir saniye şimdi. Dün Telegram kanalından da yazmıştım. Aslında hava çok pozitif piyasalar için, özellikle kripto piyasası için herhangi bir problem görünmüyor. Fakat işte yancı nedenler de var. Bunlar nedir? Birincisi Eylül ayında geçmişte hep kriptoda bir düşüş yaşanmış. Böyle durumlar var. Yani çok da aslında geçerliliğini korumayan durumlar bunlar. Çünkü kriptoda neler olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Diğer yandan yurt dışında inanılmaz şişmiş bir piyasa var. Ve bir düşüş beklentisi var. Bugün de ufak tefek ekside ilerliyor yurt dışı. Bu da kriptoyu etkiliyor olabilir ki zaten sabah kalktığımızda bir düşüşle karşılaşmış olduk. Bakalım nereye kadar gider. Şahsi görüşüm, bu hafta eğer böyle pozitif giderse, herhangi bir nedenle bir düşüş yaşatmazlarsa eğer, yine Ethereum'da bir all time high dediğimiz tüm zamanların en yüksek değeri yine denenebilir, görülebilir. Bakalım neler olacak. İki tane haber bekliyoruz biliyorsunuz. Birisi Trump çıkıp diyecek ki savaşı bitirdim. İkincisi de Fed faizi indirecek. Buna yönelik konuşmalar yaptı biliyorsunuz Powell. Bir faiz inecek gibi görünüyor. Ama bu iki haber ortaya çıktıktan sonra daha da önü açılmış olur piyasanın. Peki Trump nerede? Salı gününden beri Trump ortada yoktu biliyorsunuz. Bütün dünya bunu konuşuyor. İşte öldü mü? Öldürüldü mü? Neler oldu? Nerede diye. Ve sonunda bir açıklama geldi. Golfe gitmiş. Golfe gittiği için ve bir gündemi olmadığı için de ortalıkta yokmuş, öyle diyorlar. Size de iyi oyunlar diliyorum. Umarım golftesinizdir. Herkese bol kazançlar.